Neyse. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Cumhurbaşkanı hayat pahalılığını kabul etmiş. Rahatsızlıkları biliyoruz. Hayat pahalılığı toplumun bir sorunu ve bu sorunu görüyoruz. Hükümet olarak biz gerekli adımları atacağız. Teşkilatta aldığımız kararları ev ev gezerek vatandaşlarımıza anlatacak demiş. Hükümet ve teşkilat olarak iki saç ayağı olarak görevimizi yaptığımızda bu işin üstesinden geleceğiz. İşte zaten zurna birazcık burada zırt diyor, biliyor musunuz? Çünkü bu tek adam sisteminin en kötü şeyi bence parti başkanlığının cumhurbaşkanı olması. Yani bu iş çözülecekse, yani hükümetin çözmesini anlıyorum ama biz bunu hükümet ve AK Parti teşkilatları olarak çözeceğiz dediğiniz zaman zurna zırt diyor bence orada. Zaten yani bu şimdi böyle bir koltukta hem iki makamın temsilcisi olarak oturduğunuz zaman belki de normal gelebilir. Evet, ben hem AK Parti başkanıyım hem de Cumhurbaşkanıyım. İki ayakta çözeceğiz. Ama bu toplumu ilgilendiren bu tür meseleler sadece AK Parti'nin meselesi değil ki. CHP'nin, HDP'nin, İYİ Parti'nin, diğer partilerin de meselesi. Yani siz bunu bütün onları bir kenara koyup biz bunu AK Parti teşkilatıyla çözeceğiz dediğiniz zaman yani devletle bir parti iç içe geçmiş oluyor. İşte buna parti devleti diyoruz. Bugün AK Parti olur, yarın CHP olur. Zaten sakatlık burada. Benim yani şey yaptığım sakatlık burada. Şeyde. Sansürlü mü yayınlamış? Göster bakayım o fotoğrafları. Dur gösterme ya da şimdi. Bir daha aynı şeye girmeyelim. Fotoğrafları getirme ama neyi kapatıp yayınlamış?
Yani TC'yi kapatmış.
TC'yi kapatıp yayınlamış. Yine de ben olsam yayınlamazdım. Yani ben olsam bana birisi bir tane fotoğraf yollamış. Zaten sonradan onlar sahte olduğumu iddia edildi devlet tarafından.
Evet.
Yani resmi olarak bunların hiçbir yerin hacklenmediği sahte. Şimdi devletin dediği doğru mu emin değilim ama ben olsam yani bana gönderilen şeyi dur abi burasını kapatayım burasını kapatayım diye de yayınlamazdım. Ama yayınlanmış. Ama şunu da bir not olarak altına kalın harflerle söylüyorum. Bold'la. Ya böyle bir şey için de bir insanı tutuklamayın ya. Rap şarkısı yaptı, tutukluyorsun. Saçma bir haber yaptı, tutukluyorsun. Bir tane adam retweetledi bir tane şeyi, tutukluyorsun. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ondan sonra da lütfen birileri size ya burada burası da otokrasiyle yönetiliyor dediği zaman alınmayın o zaman yani. Çünkü dünyaya dışarıdan baktığınız zaman bütün bunlar bu anlama geliyor. Yani geçtim hayat pahalılığını, geçtim bilmem neyi, Osman Kavala'yı da geçtim artık yani. 4 yıldır niye cezaevinde bilmediğimiz bir adam var yani. Monte Cristo Kontu gibi bir adam var cezaevinde duruyor öyle, atıldı zindana. Bugün mesela Meral Akşener demiş ki bizim zamanımızda Silivri soğuktur esprileri kalkacak. Bravo, işte güzel bir slogan. Çünkü niye biz bu esprileri yapıyoruz ama espri değil, doğru çünkü bunlar yani. Çünkü yani senin de başına gelebilir, benim de başıma gelebilir, Kenan'ın da başına gelebilir. Yani siz kendinizi güvende hissedebiliyor musunuz bir şarkıcı olarak? Ne bileyim bir sıradan bir Twitter kullanıcısı olarak, sıradan bir gazeteci olarak güvende hissediyor musun yani? Her hata yapan gazeteciyi cezaevine mi atacağız? Her yanlış yapanı gece 12'de evini basıp alıp götürecek miyiz yani?
Gene 2012-2013'e döndük. Ergenekon dönemi uzun
Diyor ki hacker grubunu meslektaşınız emniyete bildiriyor. Emniyet aksiyon almayınca kimlik bilgilerini kapatarak sadece fotoğraf ve ad olmak üzere yayınlıyor. Ben de bunu anlamıyorum ya. Hacker grubunu meslektaşımız emniyete bildiriyor. Benim bildiğim hiçbir gazeteci, ben bugüne kadar 33 yıldır herhalde gazetecilik yapıyorum. Bir haber aldığım zaman dur emniyet güçleri size bildiriyorum bakın bunlar bunlar var diye bir şey duymadım yani. Böyle bir şey yapmadım. Sen yaptın mı? Hiç emniyete gidip biliyor musunuz bize bir hacker grubu bir gazetecinin görevi bu değil ki. Gazetecinin görevi gidersin haber yaparsın. Ha böyle bir şey varmış dersin. Doğruymuş yanlışmış dersin. İşte zaten burada grift ilişkiler var. Yani bir bakıyorsun bir gazeteci abi meclis başkanı, bizim hayatımızda görmediğimiz bir gazeteci meclis başkanıyla bir anda makamda konuşuyorlar, bilmem ne oluyorlar, emniyete destek oluyor. Bugün Cem Küçük yazmış. Ya diyor bu arkadaş diyor çok böyle devletle derin bağlantıları olarak dolaşıyordu bilmem neydi. Ya benim gerçekten hani bu gazetecilik biraz bu biraz önce dediğimiz şey var ya hani devlet, hani devletle parti bir araya girdi. Kimi gazetecilerde de böyle bir durum var. Bir kısmını tanıdığımız gazeteciler ve bu yüzden de başları büyük belaya girdi. Yani devletle çok fazla içli dışlı olup dur abi ben bunu gidiyorum emniyet teşkilatımıza bildiriyorum. Ben şimdi şu bakanımızla konuşuyorum, şu bakanımızdan şuna şey yapıyorum dediğiniz an zaten iş gazetecilikten çıkıyor. Onun adı başka bir şey oluyor. Gazetecilik değil. Dünyanın hiçbir yerinde gazetecilik böyle yapılmıyor. Yani WikiLeaks'te de Julian Assange'ın başına bin tane şey geldi ama Julian Assange gidip Amerikan emniyetine, FBI'ne biliyor musunuz işte şurada yanlış bir şey yapılıyor falan demedi yani. Aldı onları takır takır yayınladı. O yüzden başı belaya girdi. Zaten sakatlık buradan geliyor. O yüzden ben yani dediğim gibi yani bir gazeteci, kendisine gazeteci diyen kişilere de kefil olurken bin kere düşünüyorum. Gerçekten gazeteci mi? Arka planı ne? Yani gazetecilik faaliyeti mi yapıyor? Her gazeteci, bu Türkiye'de çünkü biliyorsunuz ben gazeteciyim diyorsun, gazeteci oluyorsun. Öyle bir şey var yani. Dur abicim sen bir de ya şöyle de bir tuhaf bir şey var. Adam hayatında gazetecilik yapmamış, hiçbir kurumda çalışmamış, meclis başkanını ziyaret ediyor, öbürüne bilmem ne yapıyor, emniyetle içli dışlı. Öbür tarafta 30 yıldır gazetecilik yapılıyor, basın kartı verilmiyor. Bu da bir ayrı absürtlük. Niye? Çünkü hükümeti eleştirmiş de bilmem ne yapmış, hoşuna gitmeyen haberler yapmış. Ne yazık ki gazetecilikte böyle at iziyle it izinin birbirine girdiği çok tuhaf, kaotik bir ortamdayız. Televizyona çıkıyor, bilmem nerenin temsilcisi. Her akşam çıkıyor, yorumlar yapıyor. Diyorum ki ya siz bu adamı tanıyor musunuz? Tanımıyoruz. Hiçbir yerde haberde bir denk gelmedik adama yani. Yok. Ben diyor 20 yıllık gazeteciyim. Neredesin abicim? Ben seni ne Güneydoğu'da gördüm, ne deprem bölgesinde gördüm, ne karda kışta gördüm, ne mahkeme kapısında gördüm, ne magazin haberinde gördüm, ne köşe yazısını okudum. Hiçbir haberin yok. Gidiyorum bakıyorum. Ama ekranda her gece çıkıyor gazeteciyim diye şey yapıyor. Gazeteci değil ya. Hükümetin komiseri işte adam orada. Ona gazeteci denmiş yani. Affedersiniz mesleği iç ediyor bunlar yani.
Ebu Bekir Bey diyor ki şimdi ne dedi o dedi. <laughs> İç mi ediyorlar? İç ediyorlar bu adamlar yani. Mesleğimizi bizden çalıyorlar böyle işte. Mesleği şey yapıyor böyle. Kişiliksizleştiriyor yani. Kimliksizleştiriyor. Eskiden gazeteci deyince bir insanlar saygı duyardı. Şimdi gazeteci. O da gazeteci, bu da gazeteci. Koy abi bir kilo gazeteci koy oradan yani. Kim kime sahipleniyor, niye sahipleniyor? Şu yorumlara bakıyorum. Onu da anlamıyorum yani. Hani. Akşener demiş ki milletimiz bugün taneyle domates alıyor. Muhterem bugün ne olacak? Masal anlatmayı bırak. Ya Meral Hanım, bu taneyle domates alınması, salatalık satılması, bilmem bir tane şeftali alınması. Yani bunlar normal. Allah aşkına bunlar ekonomik krizin bir göstergesi değil. Ekonomik kriz var mı? Var. Ama dünyanın her yerinde, belki de bizde tuhaf olan buydu. Bizde ucuz olduğu için gidip bir kilo domates alıyordun. Yarısını belki de mesela sen tek başına yaşıyorsun değil mi? Bir kilo domates alıyorsun. Çürüyordu yarısı. Gerçekten bunu yani şey için A Haber kafasında ya ekonomik krizi yumuşatalım falan diye demiyorum. Ama ekonomik krizi tanımlarken böyle göstergeler kullanmak Batı dünyasına baktığınız zaman pek uyuşmuyor. Yani yıllardır zaten ben İngiltere'ye gittim 2013, 93'te ben ilk İngiltere'ye gittiğimde de tek tek satılanlar vardı. Kiloyla alınan da vardı. İhtiyacına göre alırsın. Ama elbette bugünkü tek tek satılması Türkiye'de neden? Bizdeki ihtiyaç nedeniyle değil. Çünkü adam diyor ki ya eskisi gibi bir kilo koyduğun zaman 20 lira ediyor, bir tane koyduğun zaman 2 lira ediyor. Ama <laughs> bu batıda olan bir şey yani. <laughs> Yarın buna alışın. Bu yani ekonomik krizin göstergesi bu değil ama %140 enflasyon var. Almış başını gidiyor, her şey çarpıtılıyor. Evet, 1000 tane konut fiyatları uçmuş. Ne bileyim gıdada tarım politikaları çökmüş şu ana kadar. Bunlar üzerinden konuşalım ama hani bu yanlış alegori bence. Doğru. Çünkü derler ki ya bakın her yerde yıllardır böyle satılıyordu derler size. Ben demiyorum da. <laughs> Diyebilirler yani. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Tabii yani şu anda mesela ben Meral Akşener'in dediklerinin altına hepsini imzamı atarım ama Meral Akşener'in kurduğu şey anlatıda hep Erdoğan. Erdoğan'a da Erdoğan demiyor, Bay Kriz diyor. Ve de hep Bay Kriz üzerinden bir söylem yapıyor. Bence daha geçen gün bir anket yaptım. Yani Cumhurbaşkanlığına aday olsam, olmam ya, olsam sizce Erdoğan karşıtlığı üzerinden mi yoksa umut verme üzerinden mi bir söylem geliştirmeli diye. %70 umut üzerine beklentilerini söylüyorlar. İnsanların umuda ihtiyacı var. Tamam abi laf çakıyorsunuz, güzel çakıyorsunuz. O süper, herkes rahatlıyor. Tamam ya Erdoğan'a ne biçim laf geçirdi falan deniyor ama mesele Erdoğan'a laf çakmak değil artık. Milletin derdi de o değil. Millet aç aç, gerçekten aç ve insanlar artık bir formül peşinde. Bir insan, bir lider peşinde. Ya bizi alsın götürsün, bu kuyudan çıkartsın peşinde.